Şimdi dostlar, banyo bataryaları var elimizde bolca. Hepsinin bir yeri patlak, hepsinin bir yeri kırık. İçinde bir tanesini gözüme kestirdim. Şu hem aç kapa yukarı aşağı fiskiye olayı sağlam çalışıyor. Hem gövde parlaklığı anlamında gayet güzel, başarılı. Tek sorunu şuradaki bağlantı vidasının kırık olması. Onu da nasıl yapacağız? Onu da şundan bir tanesini şöyle sökeceğiz. Bakın bu nasıl sökülür? İçinde alyan yeri var. Alyanla bunu içinden şu vaziyette şöyle söküp sıkabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapıyorum? Bunu buna takacağım ya. Bunu peki nasıl sökeceğim? Bunların maalesef şeyleri, alyan kısımları, alyan büyüklükleri aynı değil. Ne yapacağız? Bu alyan da buraya geçmiyor. Buçuklu yapmışlar. Elbette ki bunu üzerine böyle çakacağım. Evet. Şimdi tam hizası hizasına denk getireceğim. Normalde anahtara vurmayı pek sevmem ama şartlar bazen böyle dağda, belde, köyde bunu gerektiriyorsa yapmaktan da kesinlikle kaçınmam arkadaşlar. Evet, bayağı girmeye başladı. Altını ahşaba koyuyorum çünkü burada vidalı kısmı var. Yoksa bozulacaktır. Altına mutlaka eğer böyle bir şey yaparsanız ahşaba dayayın arkadaşlar. Şimdi bakın burada şöyle bir püf noktası var. Bunun şöyle musluğu karşımıza aldığımız zaman sol taraftaki ters diş, sağ taraftaki de düz diş arkadaşlar. Yani biz bunu sökme, normal sökme tarafına doğru, şu tarafa doğru sağa sökülür ya, o tarafa doğru çevirdiğimizde sıkıştığını göreceğiz. Dolayısıyla bu ters diş olduğu için sıkılır gibi sökülür arkadaşlar. Şimdi bunu aldık. Biz demin şunu sökmüştük. <coughs> Çok özür dilerim. Bunun da şuna dikkat etmemiz gerekir. Alt tarafında contası var. Odaklayamadım. Evet, conta. Şimdi odakladı. Contası olmazsa su kaçıracaktır. Ne yapacağız? Ha bir de musluğun, contanın bastığı yer şu kısımdır. Şu kısım musluğu çevirdikçe buraya yaslanır. Dolayısıyla da su açılır, kapanır arkadaşlar. Şu zeminin düzgün olmasına dikkat etmemiz gerekecek. Eğer yok ise, bozuk ise şu parça değişir. Bu parçadan satılır. Ya da bu parçanın rayba makinesi var. Rayba makinesiyle temizliği yapılır. Madem yeri geldi bahsettim. Rayba makinesi de bu. Rayba makinesi nasıl uygulanır peki? Zeminin bastığı yer nasıl temizlenir? Bakın şuraya Raybanın şu vidası takılır. Şöylece. Şöyle takılır ve şu vaziyette çevirerek raybanın contanın bastığı yer temizlenir. Hemen contanın bastığı yer zaten burası. Şu kısım. Yani bu makine şu kafasını biz çevirdiğimizde şu vaziyette şu ağız kısmını güzelce temizler ve oluşan seti contanın suyu kaçırmasını engelleyecek şekilde ağzını düzeltir arkadaşlar. O raybadan da internette bolca bulabilirsiniz. Plastiği var, metali var, bir sürü çeşidi var. Bir tanesini alıp kullanabilirsiniz. 20 lira civarında. Hadi parçamızı yerine takalım dostlar. Dediğim gibi bunları maalesef standart bir alyan tutmuyor. Şu anda mesela benim söktüğümü kaç tutuyor? 8 milim tutuyor. 10 milim, 12 milime kadar yerleri değişiyor. Ha, tabii bu ters dişti. Biz ters dişten söküp takmamız lazım. Ters dişi de düz dişe takamayız. Onu unutmayalım. Biz onu kaçırdık arkadaşlar. Bu düz diş çünkü. Hemen şöyle göstereyim. Bakın dişleri hemen fark eder. Hemen musluğun karşı tarafındaki vidasını aldım. Evet. Şimdi arkadaşlar maalesef işlerimiz tasarladığımız, planladığımız gibi gitmedi. Dediğim gibi sol taraftaki ters diş olur ama elimde 1, 2, 3, 4 tane musluk modeli var. Bunların 3'ü normal diş yapmışlar hepsini. İkisi de normal sökülüyor. Bunun da iç kısmında anahtar deliği çok fazla büyük. Benim en fazla 8 milim mi 10 milime kadar anahtarım var. O da maalesef bol geliyor. 12 milimlik bir anahtara ihtiyaç var. Sökemiyorum. Baya baya da sıkışmış kireçten vesaireden, eski musluklardan. Dolayısıyla şimdi şunlardan satılır. Bu parçadan satılır. Ne yapıyoruz? Bir sucudan şu parçadan 3-5 lira bir şeydir zaten. Bir tane alıp şuraya takıyoruz. Ters diş, özellikle ters diş olduğunu belirtiyoruz. Zaten öbüründen de buna ne yapmıştık? Şu parçadan aktarmıştık. Sadece şundan aldığımız zaman hiçbir problem, sıkıntı kalmayacak. Şimdi karşı tarafına şunu taktık. Diğer tarafına da şu sağlam aç kapa musluklardan taktık. Bunları takarken de ne yapıyoruz? Şuralarını güzelce sıkıyoruz.
Aynı zamanda da contanın aç kapa musluk bu. Aç kapa musluğun şu ağız kısmının contasının ve çalışmasının sağlamlığını kontrol edeceğiz. Ya da şundan bir tane, iki tane başlık alıp buralara takıp daha güzel bir çalışma, sağlıklı bir çalışma elde edebiliriz. Şunu ne yapıyoruz?
Sen denedin mi?
Kafasını geçirdim. Yıkamayı bir ileri alıverir misin? Şimdi arkadaşlar bakın bulamadım demiştim ama tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi dostlar bulamadım demiştim ama bir tanesini buldum. Şu neredeydi o? Şu değil de şu diğerinin bir tanesinden söktüm. Arka tarafında dişi yoktu. Yine alyanın arkadan çakarak ters diş bir tane buldum arkadaşlar. Dolayısıyla da güzelce altına contasını koydum. Contayı unutmayın, su kaçırır. Şu kısımda, şu alt kısımda contası olacak. Şöylece güzelce.
Yenge şeyi versin tabağını.
Evet. İyice sıktım dostlar. Arkadaşlar şöyle çakarak alyanımızı yerinden çıkardım. Bakın iki başlığımız da tamam. Şimdi sıfır musluk başlığımı yerine takmadan önce bir rayba yapmak istiyorum. Evet, raybamı güzelce yerine şöylece tutturup evet şu vaziyette contanın bastığı yeri temizlettirdim. Bakın içi çok güzel bir şekilde parladı. Bir de aynı karşı tarafını aynı yapalım. Tam bir bakım yapmış ve ondan sonra yerine takmış olalım arkadaşlar. Evet. Yani burada görmüş olduğumuz bütün malzemeler atılmaz. Hepsi birbirine kullanılabilir. Yedek parça olarak kullanılabilir. Gövdesini kullanabilirsiniz. Eğer eski model demezseniz, çünkü bunlar birazcık eski model. Rahatlıkla evinizde kullanabilirsiniz. Kaldı ki zaten parlaklığı ile ilgili vesaire ile ilgili de problemi yok dostlar. Evet. Bakın bunun içi de gayet güzel oldu. Ne yaptım? Hemen başlıklarımı güzelce Sıktım. Başını yerine taktım. Burayı, şu başlığını güzelce sıktıktan sonra kapağını da taktım. Şimdi aç kapa. Musluğumu da başlığımı da şuraya güzelce sıktım. Eğer bu eski çıkmaydı şu başlık. Eğer problem yaşanırsa başlıktan alıp takabilirsiniz. Onu çok dert etmeyin. Önemli olan gövdenin parlaklığı ve sağlamlığıdır. Gerisi çok önemli değildir. Başlıklar, şu arka tarafındaki contanın bastığı yerler falan parçalar bulunur. Gerçi her yerin parçası bulunur ama önemli olan dediğim gibi parlaklığı. Bir de ben şunda bir gevşeklik fark ettim. Bu böyle olmaması lazım. Hemen şöyle bir söküp bakacak olursak, bakın şu vidası gevşemiş. Bunu da şöyle bir kurbağacık yardımıyla güzelce sıktığımız zaman, evet, bayağı sert olmuş. Birazcık gevşeteceğim. Biraz gevşettim. Evet, bu seviyede iyi. Şu açıp yukarıya yönlendirme, aşağı yukarı aşağı yönlendirme kolu elle sıksak kafidir. Buralara boru anahtarı pense vurmayın ki parlaklığı gitmesin dostlar. Şimdi ne yapıyorum? Biz bunları takarken de bu aralara conta takmayı unutmuyoruz. Keten değil, şurada conta olur arkadaşlar. Şu aparatlarına taktığımız zaman, bu arada ECA'ymış. Bu tip markalarda ECA gerçekten başarılı markalardandır. Bakın az önceki bahsettiğim conta buydu. Şu contadan buraya şöyle koyar. Ondan sonra sıkıştırırız arkadaşlar. Bunun hem glindirik şeklinde az önceki gibi modeli vardır. Bir de lastik modeli vardır. Ben daha çok glindirik modelini, bu değil de öbür o kırmızı gibi o model var ya, o modeli tercih ederim. Çünkü o suyu gördükçe böyle şişer, sızdırmazlığı ve sağlamlığı daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi musluğumuz hazır. O kadar musluğun içinden bir tane musluk adam etmeyi başardık. Yaklaşık bu musluklar 150 lira civarında. Dediğim gibi hiç boşu boşuna para vermeye gerek yok. Şu eski kapaklardan da buraya bir tane kapak geçirdiğimiz zaman size ok gibi kullanacağımız bir batarya, musluk bataryası, banyo bataryası çıkmış oldu. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.